Merhaba arkadaşlar. Yine küçük bir bilgilendirme videosundan selam sevgi sizlere. Play Laptop'tan. Evet, bugün şimdi burada neler yapıyoruz? Yine her zaman olduğu gibi çalışmaya devam ediyorum. Şimdi şöyle yapalım. Evet, önce adresimiz, telefonumuz, ismimiz neyse onu bir koyalım. Şunun üstüne koyalım. İsim ifşası yapmıyoruz. Kimlerin makinesiyse bizde gizli kalıyor. Ne olursa olsun, eski yeni fark etmez. Evet, şimdi burada bir tane PS5 kontrolörümüz var. Yanında bir tane PS3 kontrolörümüz var. PS3 kontrolörümüz doğal olarak bu cihazımızda zaten çalışıyor. Yani çalışmaması biraz, zaten çalışmıyor desek yanlış olurdu. Evet, PS5 kontrolcümüz, evet, PS3'te aktif, kablolu bir şekilde PS3'e bağlayabilirsiniz. Şöyle oynayayım. Göstereyim ben size. Şu şekilde yapalım ki daha güzel gözüksün. Ve şöyle geri alalım kameramızı. Evet, bütün fonksiyon tuşları aktif. 360 derece dönüş aktif. 1-2 bu PS tuşuyla ilgili bir sıkıntı var. Yani çok önemli mi değil. Bütün tuşlar çalışıyor. Zıplama hoplama yapıyor. Yani bilginiz olsun. Ayrıca şimdi PS4'te de denedim ben bunu. Şöyle PS4'ümüz var. Orada çalışan bir tane. PS4'te denedim. PS4'te şu anda araştırmalarım sonucunda da PS4'te bu kol çalışmıyor. Sadece bu paylaşım tuşuyla PS'e bastığınızda aynı anda sistemde Bluetooth aygıtı olarak algılıyor, wireless controller olarak görüyor. Fakat sistem bağlanmasına rağmen, yani ışıkların yanıp bağlanmasına rağmen PS4'ümüzde hiçbir tuş aktif olmuyor. Sadece bağlı kalıyor. Yani oraya Bluetooth aygıtını bağlamış gibi düşün ama wireless controller olarak bağlanıyor. Yani Bluetooth aygıtları üzerinden. Bilginiz olsun istedim. Bununla ilgili de daha önce bir video çekmiştim sizlere. Bu arada bu oyunun adını merak eden Infamous bu oyunun adı. PS3'te Infamous. Genelde test yapıyorum ben bu CD ile. Şimdi diğer konuda da hani şuradan hem gösterelim şöyle. Hem hoplayalım, zıplayalım, bir şeyler yapalım değil mi? Evet, buradaki fonksiyonlar neyse o.
Evet, şu şekilde gayet güzel çalışıyor. Ergonomi tasarım güzel. Yani PS4'ten daha hoş bir kol bana göre. Hani ağırlık ve yapı anlamında. Fiyatları da aynı ama PS4'te çalışsa belki PS4 için alınabilir mi? Evet, alınabilir PS5 kolu PS4 için ama Sony bununla ilgili bir engelleme koymuş anladığım kadarıyla. Yazılımsal bir engelleme. Onu çözerlerse ileride belki bu açılabilir. Şimdi şeyi anlatıyordum. PS3 kolumuz zaten PS3'te çalışıyor. PS4 kolumuz PS5'te çalışıyor. Bununla ilgili kanalda videom var zaten. Yalnız kablolu çalışıyor. Sadece şey yapıyor. Yani o şeyin üzerinden, nasıl anlatayım size? PS4 oyunlarını oynayabiliyorsunuz onda da. Yani PS4 koluyla PS5'e indirdiğiniz PS4 oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Yani o PS5 oyunu indirdiğinizde yine PS5 kolu gerekiyor. Yani bu kol gerekiyor. Ama ilginç bir şekilde PS3'te de kablolu bir şekilde PS5 koluyla oyun oynayabiliyoruz ama PS4'te PS5 kontrolcüsünü kablosuz bir şekilde kullanamıyoruz. Evet, böylelikle biraz kafanız karışmış olsa da aslında olay basit. PS5 kolumuzu PS3'te kablolu bir şekilde kullanabiliriz. PS5 kolumuzu PS4'te kullanamıyoruz. Kablolu veya kablosuz. PS5 kolumuzda da PS5'te sadece PS5 oyunu oynayabiliyoruz. PS4 kolu ile ise de PlayStation 4 5'te 4 oyunlarını oynayabiliyoruz. 5 oyunlarına izin vermiyor. Evet. Play Bilgisayar'dan sevgiler, saygılar. Bu da benden size yine küçük bir bilgi olsun diyorum.